Aslan ve Fare. Antik Yunan masalı. Yoksul fare koca ormanda hep korku içinde yaşarmış. Tilkiden korkar, kurttan ödü kopar, en çok da yaban kedisini görünce dehşete düşermiş. Bırakın bu yabani hayvanları, çevresinde bir dal çıtırdasa yüreği ağzına gelir, korkudan bayılacak gibi olurmuş. Fare artık bu korkuya dayanamayacağını anlayınca ormanların kralı aslana gitmiş. "Sayın kralım," demiş, "sizden küçücük bir ricam olacak. Şu ormandaki bütün hayvanlar arasında en zavallısı benim. Ne kadar kötü bir kaderim var. Bütün ömrüm korkudan titremekle geçiyor. Bir yaprak düşse dizlerimin bağı çözülüyor. Bu korkuya artık dayanabilmem olanaksız. Siz bu koca ormanın kralısınız. Sizin kükremeniz bile herkesi dehşete düşürmeye yetiyor. Beni korumanız altına alabilirsiniz. Bu kadar geniş bir mağarada yaşıyorsunuz. Beni de buraya kabul edin lütfen. Size hiçbir rahatsızlık vermem. Ayağınızın altında da dolaşmam. Sesimi bile çıkarmam. Bir köşede otururum. Varlığımla yokluğum belli bile olmaz. Aslan bütün bu anlatılanları sesini çıkarmadan dinliyormuş. Farecik aslanın bu suskunluğunu hayra yormuş. Ormanların kralı ricasını kabul edecek sanmış. Biraz daha ısrar ederse bu iş olacak diye düşünmüş. Ben sizin bu iyiliğinize layık olmadığımı biliyorum. Ama kim bilir, ne kadar işe yaramaz gibi görünsem de belki bir gün işinize yararım. Size olan borcumu ödeyebileceğim bir fırsat çıkar karşıma. Aslan çok sinirlenmiş. Öfkeden gözleri çakmak çakmak olmuş. "Bak sen terbiyesize!" diye kükremiş. "Sen kendini ne sanıyorsun? Benim gibi koca bir kral senin gibi bir bücüre mi muhtaç olacak? Senin bana ne yararın dokunabilir ki? Defol başımdan! Seni bir pençe darbesiyle duvara yapıştırmadığım için de yaşamın boyunca bana dua et." Farecik öyle korkmuş, öyle korkmuş ki o korkuyla bütün ormanı bir nefeste koşup başka bir bölgeye taşınmış. Bir deliğe girip oradan uzun bir süre hiç çıkmamış. Aslansa bir süre daha farenin haddini bilmezliğine sinirlenmiş, sağa sola sataşmış, sonunda da sakinleşmiş. Karnının acıktığını hissedip ava çıkmış. Ama yolunun üstünde gizli bir tuzak varmış. Çukuru göremediğinden içine düşüvermiş. Ormanlar kralı aslan bu. Öyle çukurlara düşüp kalır mı? Hiç korkmadan yukarı doğru sıçramaya hazırlanırken çukurun içinde bulunan ağın bütün vücudunu kapladığını görmüş. Bir kez daha sıçramaya çalışmış ama boşuna. Ağ inceymiş ama çok sık dokunmuş ve aslanın bile koparamayacağı kadar sağlammış. Bütün gün kendini kurtarmak için çalışan aslan akşama doğru buradan çıkamayacağını anlamış.
Ah benim aptal ve gururlu kafam diye dövünmüş. Eğer bu sabah o fareyi kendime küstürmeseydim, o keskin dişleriyle bu ağı keser, beni ölümden kurtarırdı. Oysa şimdi kendi akılsızlığım yüzünden burada öleceğim. Başkalarını küçümsemeseydim, herkesin kendince bir işe yarayabileceğini anlamış olsaydım, buradan kurtulup yaşayabilirdim. Son.